Merhaba hocam. Ben iki yüz on üç iki yüz beş sıfır yirmi dokuz numaralı Ferhat Şimşek. Bugün sizlerle beraber gerilim ikileyici devresini yapacağız. Gerilim şemamız bu şekilde. E, fakat ben önce bu kısma sıfır vermeyi denedim. Sıfır verince devre istediğim gibi çalışmadı. O yüzden e, bu kısma op-amp'la beraber gerilim bölücü devresi uygulayıp iki volt verdim ve buraya aktardım. O zaman çalıştı. Şimdi size bunları devre üstünde göstereyim. Öncelikle bu kısmı göstereceğim. Sonrasında op-amp'la yaptığım kısmı göstereceğim. Öncelikle beş volt P W M verdiğim kısım. Şuradan göstereyim. Netleşsin. D beşten D beşten bağladım jumper'ımı bu kısma. Gördüğünüz gibi mor olan. Mor olandan sonra bir tane direnç ekledim. Çünkü baktığınızda burada yok ama ben ekledim. Diyot bağlayacağım için. Direnç ekledim. Dirençimi bitişine diyotumu ekledim. Anotun olduğu kısma bağlı olarak. Sonrasında burada gördüğünüz gibi diyotu ekledikten sonra diyotun baktığı kısım kondansatörümüz. Bundan sonra diyotun olduğu kısma kondansatör eklemem lazımdı. Yani direnç burada, diyot burada. Sonra benim buna kondansatör eklemem lazımdı. Gördüğünüz gibi diyotun bittiği kısma kondansatör ekledim. Artı kısmını diyotumuzun bu kısmına, eksisini buraya. Sonrasında bu kondansatöre bağlı olan bir tane daha kondansatör var. Bunun artı kısmı bunun eksisi olacak şekilde. Geldim. Nasıl daha iyi görebilirsiniz? Şöyle. Birinin artı kısmı diğerinin eksi kısmı olacak şekilde bağladım. Ve bunun çıkışına ise tekrardan diyot bağladım. Peki bu bağladığım diyotlardan sonra devremize baktığımızdan sonra bunun çıkışında bir K'lık direnç olmalı. Bunun çıkışında da bir K'lık direnç olmalı. Sonra geçtim. İkisinin çıkışı burada. Birinin çıkışı orada, birininki burada. Buna bir K bağlamam içinse jumper kullandım. Jumper kullanmayı tercih ettim. Ve gördüğünüz gibi şurada, pardon, jumpersız bir şekilde burada bir K'lık direnci ikisinin ortasına gelecek şekilde bağladım. Fakat ben de gerilim ölçmem için multimetre yoktu. Bu yüzden tekrar bir gerilim bölücü yapmam için iki tane on K'lık direnç kullanıp bunu Arduino'nun A sıfır pininden okumam gerekti.
O yüzden bu on K'lıkları nereye bağlayacağım? Peki bir K'nın bir başına bir sonuna bağlayacağım. O bir K'yı bağladığım yere gittim. Şöyle netleştireyim. O direncin olduğu kısma on K'nın birini gördüğünüz gibi buradan aldım yaptım. Diğerini jumper'la buraya uzattım. Diğerinden aldım. Böylece iki on K'lı da aldım. Ama şimdi bizim burada eksik olan kısmımız bu iki voltu op-amp'la almam lazım. Bunun için ise tekrar bir gerilim bölücü devre kullandım. Gördüğünüz gibi şuraya iki tane eşdeğer direnci bağladım Arduino'mun D üç ucundan. Sonrasında bunu, e, kon-, kondansatörün bir ucunu topraklama yaparak yaptım. Sonrasında ikisinin ortasından bir jumper bağlayıp op-amp'ımın artı bacağına onu yerleştirdim. Eksi bacağına ise çıkıştan geri besleme yaptım. Geri besleme yaptıktan sonra ise buradan aldığımı, yani çıkış birinci pinden çıkış aldığımı ne yapmam lazım? İki kondansatörün ortasına, bu çıkışı iki kondansatörün ortasına yollamam lazım. Bu yüzden geçtim iki kondansatörün bağlanma noktasına jumper yardımıyla, gördüğünüz bu sarı jumper yardımıyla ikisinin ortasına olacak şekilde yaptım. Peki benim şimdi ne yapmam lazım? Yapmam gereken şey iki on K'lık bu direnç, bu gelen veriyi nasıl okuyacağım? Peki iki on K'lık dirençten gelen değer benim voltumu ölçecek. Bu o yüzden oradan şu gördüğünüz lacivert olan jumper A sıfır değerini okuyacak. Bunu ise gördüğünüz gibi gittim iki on K'lık direncin ortasına bağladım. Sonrasında op-amp'ımın G N D ve topraklamasını yaptım. Arduino'mun G N D ve topraklamasını yaptım. Benim bu devreden beklediğim giriş voltun iki katını çıkarması. Ama ben gerilim bölücü kullandığım için giriş voltunu bana verirse bu iki katına çıkmış demektir. Şimdi hep beraber kod kısmına geçelim. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi burada. Bir dakika. Devreyi bağlayayım. Hı. Devremi bilgisayara bağladım. Kodumu böyle gördüğünüz gibi pin mode üç, üçten output verdim. Sonra üçe şurası yüz yirmi yedi olacak. yüzde elli göndereceğiz çünkü. yüz yirmi yedi. Sonrasında A sıfırdan aldığımız son değeri beşi çarpıp yüz yirmi üçe böldüm. Çünkü volt değerini okumak istedim ve bunu ekrana yazdırmak istedim. Şöyle upload edelim kodumuzu.
Upload ettikten sonra ise Tools kısmından Serial Monitor dediğimiz zaman göreceğiz. Çıktı değerlerimize bakarsak üç seksen yedi volt olarak gözüküyor. Ee, teşekkür ederim. İyi günler.